Ki Allah etmesin eğitimsizlik bir felaket ama bir de yanlış eğitilmek var. Şimdi soruyorum size, hiç eğitilmemek mi iyi, yanlış eğitilmek mi iyi? Yanlış eğitilmek daha tehlikeli. Türkiye'nin bir de böyle bir problemi var. Türkiye'nin bir de böyle bir problemi. Yani ben İslam'ı bilmiyorum demiyor. Biliyorum diyor fakat tam tersini biliyor. Yanlış eğitilmiş. Yanlış öğretilmiş, yanlış okunmuş. Yanlış kendisine bilgi verilmiş. Ve ona itimar ve ona itimat ediyor. Ve bu yüzden muazzam sıkıntılara, muazzam bunalımlara, muazzam tefrikalara düşmüşüz. Geçen gün bir yere uğradım, büyükçe bir yere. Hayli de kalabalık var. Ben içeri girmeden önce, belki çok önce bir konuyu tartışıyorlarmış. Tartışma. Bir tanesi orada demiş ki, Alevilerin kestiği yenmez demiş. Öbürü şöyle demiş, öbürü böyle demiş, muazzam bir tartışma. Tevafuk ben de oraya girmiş olunca dediler ki tamam hay Allah razı olsun dediler, hoca efendi geldi, tartışmamız var, kendisine arz edelim. Nedir dedim? Adamlar bunu tartışıyor. Alevilerin kestiği yenmezmiş, kadınların kestiği yenmezmiş, çocukların kestiği yenmez. Hani kurbanla alakalı bir konuşma yapıyorlarmış demek ki. Hani kurban da yaklaşıyor ya şimdi. Kurban yaklaşıyor, herkes kurban alacak. Şimdi söz itibariyle bu kelimeler, bu ifadeler, bu beyanlar araştırın, hiçbirisi kitaba, ilme, fıkha uymuyor. Yanlış eğitilmiş vatandaş. Yanlış duymuş, yanlış okumuş, okutulmuş. Ne Kur'an'la alakası var, ne sünnetle alakası var. Hani kimin kestiği yenir, kimin kestiği yenmez, yanlış biliyor. Keşke hiçbir şey bilmeseydi. Bakın Kur'an'dan hemen bir ayet okuyup keseyim orayı da. Eğitim konusuyla alakalı bir nokta oldu. El yevme uhille lekumut tayyibat diye başlayan bir ayet var Kur'an'da. Maide suresinin beş numaralı ayeti. Allah aşkına gidin okuyun, göreceksiniz. Yani Kur'an herkeste var. Tefsiri de olmalı yanında. Allah-u Teala diyor ki el yevme, yani işte şimdi bugün ayet-i kerime geldiği gün, bin dört yüz evvel, evvelki günü haber. El yevme demek bugün demek. Bu el yevme kelimesi nazil olduğu günden bugüne ne kadar zaman geçmiş siz söyleyin. bin dört yüz sene evvelki bugün bu. Ama bugünkü gibi yine. Değişmemiş ki zaten. Uhille helal kılındı leküm size. Ümmeti Muhammed'e bu ayet sesleniyor. Ey ümmeti Muhammed, uhille helal kılındı. Leküm size etteyyibatu, temiz olan şeyler size helal kılındı.
Helal olan, temiz olan, güzel olan şeyler size helal kılındı. Daha ve ta'amüllezine utul kitabe hillül leküm ve ta'amukum hillül lehum. Kendilerine kitap verilenler. Bunlara biz ne diyoruz siz söyleyin kitap verilenlere? Ehli kitap. Ehli kitap kimdir? Yahudi ve Hristiyanlardır. Ne kadar lanete uğrasalar, ne kadar gadaba uğrasalar, ne kadar sapıklığa uğrasalar bile kendilerine semavi, yani gökten biris, birisine Tevrat, öbürüne İncil verildiği için o iki kitabın aslına hürmeten bu kitap, ehli kitap dediğimiz Yahudilerin ve Hristiyanların kestiklerini yemek caizdir, yemeklerini yemek caizdir, ekmekten yemek bakın, taamüllezine utul kitap. Kitaplıların bütün yemekleri hillül leküm, size helaldir. Bunu, bu hükmü ortaya koyan Cenab-ı Hakk'ın kendisidir. Lanete uğrayan Yahudinin kestiği yenecek, Alevi'nin kestiği yenmeyecek. Bunun kitapla alakası var mı siz söyleyin? Yoktur. Bu yanlış eğitilmiştir. Yanlış söylenmiştir. Kesmenin bir usulü vardır. Keserken Müslüman insanlar için Bismillah, Vallahu Ekber diye kestikten sonra mesele biter. Kasten bile bile bir kimse bile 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 hayvanı keserken Bismillah, Vallahu Ekber veya Bismillah kelimesini kasten terk etse, Alevi de olsa bu hayvan yenmez, Sünni de olsa yenmez. Mühim olan bu kelimeyi terk etmektir. İş böyleyken bu kelimeleri, bu sözleri, bu fetvaları yayarak koca bir kitleyi küstürmenin, susturmanın, aşağılamanın ne büyük pahalılığa, ne büyük belalara sebep olduğunu görüyor musunuz, görmüyor musunuz? Yapmayın Müslümanlar. Yapmayın. Kadınların da kestiği yenir. Yeter ki kadın kesebilsin. Hayvan kesmenin usulü var. Biraz cesaret ister, biraz kuvvet ister, bilgi ister. Hayvanın kesilmesi gereken boğazda biliyorsun dört tane, dört tane kesilmesi gereken şey var. Yemek borusu, soluk borusu, iki kan damarları var. Bir kadın bunu başarabiliyor, becerebiliyorsa, kesiyorsa, hayızlıyken bile kesse, cünüpken bile kesse, vallahi yenir. Hiçbir sakıncası yok kitaplarda. Ama millet bunu yanlış öğrenmiş, yanlış bellemiş, yanlış eğitilmiş. Keşke hiçbir şey bilmeseydi bu millet. Bomboş olsaydı doldurabilirdik. Açın ilmihal kitapları okuyun. İşte yakında Kurban Bayramı yaklaşıyor. Biraz bilginizi artırın diye söylüyorum. İlmihal okuyun. Çocukların kestiği dahi vallahi yenir. Hani abdest almak kendisine farz olmayan, namaz kılmakla mükellef olmayan çocuklar yeter ki başarabilsin. Güçlü çocuklar var. Büluğa ermemiş. Allah ondan namaz bile istemiyor, abdest bile istemiyor. Küçük küçük çocuk o dahi kesse, kestiği hayvan vallahi yenir. Adam içki içmiş, sarhoş. Sallana sallana gidiyor ama sen de hayvan kesememişsin, beceremiyorsun, hayvan da ölmek üzere. O sarhoşu Normal olarak o hayvanı Bismillah diye kesse, sarhoşun kestiği vallahi yenir. Biz yanlış şeyler biliyoruz, eksik şeyler biliyoruz, yanlış eğitilmişiz. Bir adam cünüp, af buyurun yani gusül abdesti alması lazım, cünüp. Ama acil bir hayvan ölmek üzere. Gitsin adam yıkansın, kurulansın, gelsin de kesene kadar hayvan ölecek, murdar olacak. O haldeyken cünüpken dahi kesse dört mezhebe göre vallahi yenir. Niye bu kadar basit meselede bu kadar yanlış şeyler konuşuluyor? Hiç mi okumuyorsunuz, hiç mi araştırmıyorsunuz? Hiç mi eğitimimiz yok, hiç mi bilgimiz yok? Bunlar en basit meseleler, en kolay meseleler. Niye darıltıyorsunuz Alevi'yi? Niye darıltıyorsunuz kadınları? Kadınlara niye hakaret ediyorsunuz? Kestiği yenmez diye. Hayızlıyken, ay halindeyken pişirdiği yemeği yiyorsun da kestiğini niçin yemiyorsun? Nerede akıl var, mantık var burada? Kadın insandır, Allah'ın mükellefidir, Allah'ın muhatabıdır. Sen neyle mükellefsen kadınla mükelleftir. Allahu Teala cehaletten acilen kurtarmamızı ve Kur'an'a ve Kur'an'ın muhtevasında, içinde, ahkamında, ayatında, beyinatında toplanmayı cümlemize nasip eylesin inşallah. Kardeşler uzatmayayım. Haftaya bu konuyu biraz daha